Nereye?
Anlarsın birazdan.
Hadi bakalım.
Gir içeri. Yakın bütün ışıkları. Karşıya bak. Karşıya bak. Kaldır kafanı.
Ne oluyor müdürüm?
Ben senin müdürün falan değilim. Karşıya bak.
Fotoğraftan teşhis ettiğin adam bu muydu?
Bilemedim şimdi.
Hı? Ne demek lan bilemedim? Sen bu adamı fotoğraftan teşhis etmedin mi?
Fotoğraf başka, bu başka. Benim gördüğüm adam bu değildi. Yanıldım herhalde.
Bana bak, bu işin şakası yok. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle? O muydu, değil miydi? Doğru düzgün konuş.
Konuşuyorum işte komiserim. Bu adam değil. Yanılmışım. Kusura bakmayın.
Müdürüm bir gelseniz iyi olacak.
Ne oldu?
Siz bir gelin müdürüm.
Sen bunun başında bekle.
Peki.
Ne oldu?
Müdürüm, bu arkadaş yan çiziyor. Bu o adam değil diyor.
Nasıl değil diyor lan? Sen dalga mı geçiyorsun lan organizenin müdürüyle? Seni bir tıkarım içeri, bir daha da çıkamazsın.
Müdürüm, müvekkilim bir hata yapmış, hatasından dönüyor.
Sen sus, seninle konuşmuyorum. Söyle bakalım Cezmi Efendi. Fikrini niye değiştirdin? Birileri sana bir şey mi söyledi? Tehdit mi etti?
Yok müdürüm. Masum bir adamı yakmak istemiyorum. Yanıldım diyorum. Niye anlamak istemiyorsunuz?
Bu mu lan masum adam? Ha? Kebapçı Celal'in adamı o.
Müdürüm.
Ben diyeceğimi dedim.
Yo, o iş öyle değil. Gerçeği söyleyene kadar buradasın.
Müdürüm, müvekkilimin suçu yok. O tanık. Bunu yapmaya hakkınız yok. Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Kudret Sönmez denilen adamı teşhis etti müvekkilim. Görmüş olsa bu adamı da gördüm derdi. Kudret Sönmez'den korkmayan adam bundan mı korkacak?
Yes. Gel bakayım sen ben. Çık. Bakın bakın. Çok iyi bakın.
Ne oluyor ya?
Mert denen bu şerefsiz Celal Duman'ın adamı. Ona çalışıyor.
Doğrusunu yaptın. Bu seni hayatta tutacak. Hem hayatında görmeyeceğin kadar para sahibi olacaksın.
Tamam. Anlaştık.
İşte böyle. Buradan çıkınca paranı alacaksın.
Geç buraya, geç. Silahını ver. Sana silahını ver dedim. Kimliğini.
Suçum ne? Söyleyecek misiniz müdürüm?
Sen suçunu çok iyi biliyorsun. Celal'in adamısın. Tanığı para vererek mi susturdunuz? Ne yaptınız? Tehdit mi ettiniz ha?
Neden bahsediyorsunuz anlamıyorum müdürüm.
Ben senin değil. Bu arkadaşların müdürüyüm. Seni ben seçtim lan. Ekibime ben aldım seni. Pırlanta gibi çocuk dedim. Ya sen Celal'in tuzağına nasıl düştün ya? Ha? Para için mi? Niçin? Niye yaptın bunu oğlum?
Suçlamalarınızın hiçbirini kabul etmiyorum müdürüm. Ha, yani varsa bir kanıtınız ispat edin. Benimle böyle konuşamazsınız.
Ben istediğim gibi konuşurum ulan! Şimdi ispat edemiyorum. Ama bir gün ispat edeceğim. Tıkacağım içeri seni. İkimiz de çok iyi biliyoruz Celal'in köpeği olduğunu.
Ne o? Ha? Ağrına mı gitti? Ha?
Yeter artık.
Yetmez, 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 yetmez. Daha yeni başlıyoruz ya. Daha yeni başlıyoruz. Her gün buraya gelip şu masaya oturuyorsun, bu bilgisayarı kullanıyorsun. Gözlerimin içine baka baka Celal'i bitireceğiz diyorsun bana. Artık bu masada, bu bilgisayarda senin değil. Sen buraya layık değilsin. O üniformaya, o silaha, o kimliğe, şu insanlara layık değilsin oğlum. Mert Karadağ. Artık polis değilsin. Bir daha polislik yapmayacaksın. Buna asla izin vermeyeceğim.
Öyle.
Hı? Yaptıklarından gurur duyuyor musun Mert? Nasıl hissediyorsun? Yani nasıl uyanıyorsun, nasıl kalkıyorsun, insanların yüzüne bakarak yalanlar söylüyorsun, nasıl yaşıyorsun ya? Sen ne biçim insansın ya?
Yeter artık. Yeter. Ben kötü bir insan değilim.
Kaldır kafanı da herkesin gözünün içine baka baka yüreğin varsa söyle. Artık yalnız bir insansın. Hiçbir dostun kalmadı. Eskiden de yokmuş zaten. Hı? Şimdi yapayalnız bir insansın. Sen yolunu çoktan çizmişsin. Şimdi... Siktir git buradan. Selim, Musa. Alın götürün bunu savcıya. Derdini orada anlatsın.